Şimdi başkan olacağım diyor. İlkokul birinci sınıfta vardı ya çocuklar. Ben başkan olacağım, yok ben başkan olacağım diyorlar. Şimdi bu da tutturmuş ben başkan olacağım. Olamayacaksın. Senin başkanlık sistemini, rejimini bu ülkede biz asla kabul etmeyeceğiz. Senin hülyalarında, rüyalarında kalacak. İlla başkan olacak. Bak sarayı var, cumhurbaşkanı olmuş, hükümet emrinde, yargı emrinde, medyası var. Trilyonlarca serveti var. Rektörler ona bağlı, valiler emrinde, kaymakamlar. Bütün ülke onun. Ama yetmiyor. Başkan olacağım. İlle başkanlığı bu ülkeye kabul ettireceğim. Çünkü bırakın ülkede iki adam olmasını, 1,5 adam olmasını bile kabul etmiyor. Tek adam olacak diyor. Yarımı bile kabul etmiyor, dikkat edin. Onu bile kabul etmiyor. İlle tek adam olacak.